Merhaba, bugün sizlere Hürkuş uçağı ile ilgili son dakika gelişmesini aktaracağım. Anadolu Ajansı'na yayımlanan habere göre TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Hürkuş projesinde izinlerin birçoğu tamamlandı, birkaç adım kaldı. Onu da birkaç ay içerisinde tamamladıktan sonra önümüzdeki senenin sonuna doğru ilk uçuşumuzu Azerbaycan semalarında göreceğiz, dedi. Demiroğlu, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen savunma ve iletişim teknolojilerindeki gelişmelerin öne çıktığı ADEX fuarında Anadolu Ajansı muhabirlerine yaptığı açıklamada daha önce de katıldıkları fuarda iki devlet tek millet düşüncesiyle yer aldıklarını söyledi. Azerbaycan ile havacılık ve uzay sanayine ilişkin projelerinin olduğunu dile getiren Demiroğlu şöyle devam etti. Bu projelerden bir tanesi TUSAŞ tarafından modernize edilen Su-25 uçakları. Bunun birinci aşamasını başarıyla tamamladık. İkinci aşaması devam ediyor. Çok yakın bir sürede Su-25 uçaklarının modernizasyon projesi tamamlanacak. Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin ilgilendiği Hürkuş projemiz var. Hürkuş projesinde izinlerin birçoğu tamamlandı. Sadece birkaç tane adım kaldı. Onu da birkaç ay içerisinde tamamladıktan sonra inşallah önümüzdeki senenin sonuna doğru ilk uçuşumuzu Azerbaycan semalarında göreceğiz. Mehmet Demiroğlu, Azerbaycan ile Türkiye'nin iki devlet tek millet düşüncesiyle hareket ettiğini belirterek, bizde ne varsa onlar aynı zamanda Azerbaycan'dır diyoruz. Beraber çalışmak için elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz ifadelerini kullandı. ADEX fuarında TUSAŞ olarak bulunmaktan çok memnun olduklarını belirten Demiroğlu, hem TUSAŞ hem de Azerbaycan tarafı için güzel günlerin beklendiğini kaydetti. Bir sunumda sonuna geldik. Eğer havacılığa ilginiz varsa hangi durumlarda pervaneli, hangi durumlarda jet motoru tercih edildiğini anlatan turboprop ve pistonlu motor kıyaslaması konulu 28 Kasım 2020 tarihinde bu kanalda yayınlanan sunumun önemli kısımlarını izlemeye devam edebilirsiniz. Üretici firmalar tarafından uçaklarda kullanılacak motorun tercih edilme sürecinde hangi kriterlere göre karar verilmektedir? Turboprop motorların avantajları ve dezavantajları nelerdir? Pistonlu motorlar hangi şartlarda daha çok tercih edilmektedir? Hazırsanız konunun ayrıntılarına bakalım. Uçaklarda kullanılan motor çeşitlerini ve her bir motorun çalışma prensiplerini uçak motorları nasıl çalışır konulu sunumda ayrıntılı olarak ele almıştık. Daha önce izlemediyseniz öncelikle tüm motor çeşitlerinin nasıl çalıştığını anlatan sunumu izlemeniz bu sunumun anlaşılmasını kolaylaştıracaktır. Uçak motorlarını temel olarak içten yanmalı motorlar yani pistonlu motorlar ve gaz türbinli motorlar olarak ikiye ayırmak mümkündür. Uçakların haricinde genellikle füzelerde ve roketlerde kullanılan gaz türbini olmayan motorlar da ayrı bir sınıf olarak değerlendirilebildiğini bilmeniz yeterli olacak.
Uçak üretimi öncesinde konsept aşamasında mühendislerin önüne isterler veya ihtiyaçlar konulmaktadır. Nasıl bir uçağa ihtiyacım var? Eğitim amaçlı mı olacak? Kargo taşımacılığında kullanacağım için yüksek kaldırma kuvvetine mi ihtiyacım var? Ses hızının üstünde bir hıza çıkmam gerekiyor mu? Uçağın ses hızının altında maksimum hızı ne olmalı gibi soruların cevabı uçakta kullanacağınız motor nasıl bir motor olacağını ortaya çıkaracaktır. Ülkemizde üretilen Anka, Vestel Karayel Su, Bayraktar TB2 insansız hava araçlarında pistonlu motorlar tercih edilmiştir. Bu hava araçlarının amacı ilk zamanlarda sadece gözlem ve keşif uçuşları yapmak iken son yıllarda üzerine monte edilen mühimmat sistemleriyle silahlı İHA olarak da kullanmaya başlamıştır. Bu uçaklarda ilk konsept aşamasında çok yüksek irtifalara çıkması beklenmediği için genellikle pistonlu motorların kullanması daha doğru bir seçim olmuştur. Zaten bu sınıfta yer alan hava araçları Medium Altitude Long Endurance ifadesinin kısaltması MALE sınıfı hava aracı, yani Türkçesi orta irtifa uzun menzilli insansız hava aracıdır. Pistonlu motorların temin edilmesinin daha kolay olması da tercih sebebi olması da önemli bir faktör olabilmektedir. Pistonlu motorlar yapısı itibariyle atmosferden aldığı havayla çalışmaktadır. Arabalarımızda kullandığımız motorlar da pistonlu motor sınıfında yer alır. Pistonlu motorların en önemli dezavantajlarından biri yüksek irtifalara çıktığında performanslarının önemli oranda düşüş göstermesidir. Çünkü yeryüzünden uzaya doğru gittikçe bildiğiniz gibi havanın yoğunluğu azalmaktadır. Bu nedenle yüksek irtifalarda motorun içerisine giren hava miktarında düşüş yaşanmaktadır. Uçak üretici firmaları tarafından üretilecek uçağın düşük irtifalarda uçuşlar gerçekleştirmesi istendiğinde en uygun tercih pistonlu motor olmaktadır. İmal edilecek hava aracının daha yüksek irtifalarda uçmasını istiyorsanız mecburen gaz türbinli motorlardan birini tercih etmeniz gerekecektir. Örneğin 10.577 metre yani yaklaşık 10,5 kilometre maksimum yükseklik seviyesine çıkabilen Hürkuş eğitim uçağında turboprop motor kullanılmaktadır. Bu irtifaya pistonlu motor ile çıkma imkanı bulunmasına rağmen maliyet etkin olmayacaktır. Benzer şekilde Baykar Savunma tarafından üretilen Akıncı Taarruzi insansız hava aracında da turboprop motor kullanılacağı bilinmektedir. Pistonlu motorları sınırlayan bir başka unsur da hızdır. Pistonlu motorlar turboprop motorların ulaştığı hızlara ulaşması teknik olarak mümkün olmasına rağmen belirleyici faktör motorun verimli çalışma hız aralığıdır. Motorun daha hızlı gidebilmesi için silindir hacminin büyümesi gerekmekte, bu da ilave ağırlık demektir. Pistonlu motorların kilogram başına kaldırma kapasitesi turboprop motorlara göre daha düşüktür. Yani kısacası aynı ağırlıktaki bir turboprop motor daha fazla güç üretebilmektedir.
Genel olarak saatte 300 veya 400 km hızın altında bir hıza ihtiyacınız varsa pistonlu motorlar uçağınız için daha doğru bir tercih olacaktır. Saatte 300 km ile 600 km arası hızlarda turboprop motorlar daha da doğru bir tercih olacaktır. Havayolu işletmeleri açısından da kısa mesafeli yolcu ve kargo taşımacılığında turboprop uçaklar daha çok tercih edilmektedir. Benzer şekilde askeri nakliye uçaklarının da vazgeçilmezi turboprop motorlu uçaklardır. C-160, C-130, hatta yeni nesil A400M askeri nakliye uçaklarında da turboprop motorlar tercih edilmektedir. Kısa mesafede iniş kalkış yapabilmesi, reverse thrust özelliği sayesinde çok kısa mesafelerde durma imkanı sağlaması, jet motorlara kıyasla düşük yakıt sarfiyatının olması gibi önemli artıları bulunmaktadır. Günümüz teknolojisiyle baktığımızda büyük nakliye uçaklarında zaten pistonlu motorlar kullanılamaz. Pistonlu motorlarla turboprop motorlar arasındaki bir diğer farklılık da maliyetleridir. Pistonlu motorlar çok daha uygun fiyatlarla imal edilebilirken turboprop motorların maliyetleri pistonlu motorların 3-4 katı daha fazlasına mal olmaktadır. Pistonlu motorlar da karmaşık bir sisteme sahip olmasına rağmen turboprop motorların imalatı için yüksek teknoloji gerekmektedir. Yüksek teknoloji de imalat maliyetlerini doğrudan etkilemektedir. Turboprop motorlar sadece havacılık alanında kullanılmaktadır. Fakat pistonlu motorlar deniz ve kara araçlarında yaygın olarak kullanıldığı için maliyetler de jet motorlara kıyasla yaygın kullanım nedeniyle düşük kalmaktadır. Pistonlu motorların bir diğer avantajı da bakım maliyetlerinin düşük olması ve bakımcı personelin daha kolay temin edilmesidir. Turboprop motorların bakımları daha maliyetli ve bazı durumlarda motorun tamamen değiştirilerek ağır bakımlar için fabrika seviyesi bakımlarının yapılması gerekebilmektedir. Ayrıca bakım personelinin daha nitelikli eğitimine ihtiyaç duyulmaktadır. Pilotlar için motorun tepkime süresi çok önemli bir husustur. Pistonlu motorlarda motor çok kısa sürede reaksiyon gösterirken turboprop motorlarda reaksiyon süresi daha uzun sürmektedir. Bu nedenle pistonlu motorların kalkış mesafesi daha kısa iken turboprop motorların pistonlu motorlara kıyasla kalkış mesafesi uzamaktadır. Bir diğer farklılık da kullanılan yakıt türleridir. Pistonlu motorlarda benzin veya dizel yakıt kullanılmaktadır. Erişimi kolay olan bu yakıtlara soğuk havalarda yüksek irtifalarda donmayı önleyen karışımların eklenmesi gerekmektedir. Turboprop motorlarda ise gaz yağının bir çeşidi olan Jet A1, JP8, JP4 gibi havacılık yakıtları kullanılmaktadır. Benzin ve dizel ile kıyaslandığında çok daha ucuz olmasına rağmen turboprop motorlarda yakıt sarfiyatı daha fazla olmaktadır. Bu şartlarda yakıt sarfiyatı yönünden hemen hemen aynı seviyelerde maliyet oluştuğu söylenebilir.